Serkan merhaba.
Merhaba Tolga.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Teşekkürler.
Bugün buildingSMART Türkiye hakkında sohbet edeceğiz seninle. Biraz böyle kurulum sürecini, kurulum sürecindeki o aşamadaki motivasyonu senden dinleyebilir miyiz?
Tabii. Firma olarak biz buildingSMART Türkiye'nin kurucu üyelerindeniz. Ancak ben şahsen e, süreci gerçekte başlatan öncü kişilerden ilk etkilenenler grubundayım. Ahmet Çıtıpıtoğlu ve ortağım Daniel Casado'nun yurt dışında katıldıkları bir toplantıda bu konu hakkında edindikleri detayları heyecanla anlattıkları ilk kişilerdenim. Sonrasında bu konuda etraflarına ben dahil sektörde benzer motivasyona sahip kişileri toplamaları ile başladı buildingSMART Türkiye maceramız. Motivasyon konusuna gelince buildingSMART Türkiye'nin kurulmasında bence en önemli motivasyon birlikte çalışmak isteyen, verimli bir şekilde çalışmak isteyen, işbirliğiyle gelişerek e, ölçülebilir ve belirsizliklerden arınmış bir sektörde çalışmak isteyenlerin sayısal bir yol arayışıdır buildingSMART Türkiye. Tabii bu temel motivasyonun ötesinde detaylarda açık veriyle çalışmak gibi birçok farklı hedefimiz de var.
Ee, bunu bu sırada bu hani ek motivasyonlar da oldu galiba, değil mi? Ee, ek gelişmeler de oldu bu aşamada.
Evet, kuruluş aşamasında biz iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında yürüttüğümüz kuruluş çalışmalarından sonra iki bin on sekiz yılı sonunda Türkiye için kuruluş buildingSMART Türkiye'nin kuruluş onayını aldık. Aslında kuruluş onayının zamanlamasında bence çok şanslıydık. Çünkü iki bin on sekiz Aralık ayında bu konudaki uluslararası en önemli, uluslararası tek standardımız ve en çok üzerine düşündüğümüz standart olan I S O on dokuz bin altı yüz elliye bir ve iki bölümleri yayınlandı. Ve aslında çalışmalarımıza biz bu çok önemli, çok önemli bu kılavuz eşliğinde başladığımızı söylemeliyim.
Kurulduktan sonra nasıl ilerledi?
Önce buildingSMART Türkiye'nin farklı hedeflerine hitap eden çalışma gruplarını kurduk. Proje Geliştirme Çalışma Grubu da bunlardan bir tanesi ve koordinatörlüğünü ben yürütüyorum. Bu grubun, bu çalışma grubunun amacı farklı aşamalarda sayısal uygulama ve teknolojilerin nasıl uygulanacağını anlatan belge ve yönergeleri anlatmak, hazırlamak ve sunmak. Aslında ilk çalışma grubu toplantımızda farklı disiplinlerden, farklı paydaşlardan, müteahhit firmalardan, tasarım firmalarından bir araya gelen sektör çalışanları bazı konularda ortak bir dilimizin olmadığını ve birlikte daha detaylı çalışmaları yapmadan önce bunu çözmemiz gerektiğine karar verdik. Bu karar aslında beni hem heyecanlandırdı hem de biraz korkuttu açıkçası. Çünkü hem çalışmayı düşündüğümüz detaylara oranla çok üst seviyede bazı kavramlardan çalışmaya başlayacaktık. Hem de hemen hemen ilk çalışmamızda farklı disiplinlerden birçok paydaşın ortak bir hedef ile karar vereceği ve yazılı bir metinde mutabık kalacağı bir çalışmadan bahsediyorduk. Aslında ilerisi için heves ettiğimiz bir çalışma şeklinin küçük bir simülasyonunu koordine edecektik. Ancak kuruluş motivasyonu paylaş, bu motivasyonu paylaşan ve çalışmaya destek verenler sayesinde bu ilk simülasyon bence çok başarılı oldu.
Bu proje geliştirme çalışma grubu, yani senin koordinatörü olduğun çalışma grubunda ilk hangi konuları ele aldınız?
İlk önce farklı disiplinlere ait meslek odalarının veyahut kamu kurumlarının, özel yatırımların bir yapının gelişim aşamaları ile ilgili ortaya koyduğu farklı tariflerin gözden geçirilmesine karar verildi. Bu incelemeden sonra yaşam döngüsünde bir yapının gelişim aşamalarının tüm disiplinler için ortak tariflenmesini, tüm disiplinlerin tek bir ortak tarifte çalışmasını ve bu aşamaları tamamlamak için teslim gereksinimleri için bir mutabakat zemini oluşturmayı hedefledik. Aslında bu I S O on dokuz bin altı yüz elli standardında da yapının yaşam döngüsü boyunca geçeceği aşamaların net olması ihtiyacı, ortak olması ihtiyacı, her aşamada artan bilgi seviyesi ve her aşamanın bir bilgi teslimiyle biteceği, bir diğer aşamanın ancak bundan sonra başlayacağı tarifiyle de çok örtüşüyordu. O yüzden buildingSMART Türkiye'nin bence gerçekten özgün bir çalışması bu kapsamda başladı ve çok temel ve ortak bir sorunumuzu farklı disiplinlerden, farklı paydaşlardan katılımcılarıyla uzun bir şekilde uzun süreler sohbet ettik, tartıştık, birbirimizi dinledik, anlamaya çalıştık, farklı ihtiyaçları anlamaya çalıştık. Birlikte değerlendirdik bunları ve en sonunda bir metinde mutabık kaldık çalışma grubu olarak. Tabii daha sonra bu mutabakatı sadece çalışma grubunda değil, diğer çalışma gruplarıyla paylaştık. buildingSMART Türkiye'nin diğer üyeleriyle paylaştık. Farklı dernekler üzerinden, farklı iletişim kanalları üzerinden sektöre bu çalışmayı yaydık ve sektörden genel bu konuda yorum vermek isteyenlerle çalışmayı güncellemeye çalıştık. Yorumlarını aldık ve en sonunda bu çalışmayı yayınladık. Aslında yapı geliştirme aşamaları çalışması ile birlikte bir inşaat projesinde kavramsal tasarım, kesin tasarım, uygulama projesi, uygulama tasarımının ne olduğunun e, mimari disiplin, makine mühendisi, elektrik mühendisi, yapısal tasarım yapan kişiler tarafından herkesin e, aynı şekilde anlamasını ve herkesin ortak hedeflerinin olmasını sağlamaya çalıştık. Çünkü aynı aşama isimlendirmeleri ile ancak farklı hedeflerle ilerleyen, günümüze kadar ilerleyen disiplinlerin bir dil birliği altında çalışmasını sağladık.
Bu yapı geliştirme aşama çalışmalarının destekleyici bazı alt çalışmaları da oldu benim bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet, tek başına kısa bir çalışmaydı. Anlaşılmasını sağlamlaştırmak için aslında teslim gereksinimleri çalışmasını yürüttük.
Bu çalışmada ise önerdiğimiz yapı geliştirme aşamalarında tüm paydaşların tek bir sonuca, tek bir hedefe ulaşmak isteyen farklı disiplinlerin bir aşamayı tamamlamak için hangi bilgileri, hangi projeleri üretmesi gerektiğini, bunları listelemesini, listedeki her bir çıktının birbiriyle ilişkisini kurarak ilerlemelerini sağlayan bir mutabakat zemini oluşturduk. Örneğin bir projede uygulama tasarımının tamamlanması için hangi detayda kimler neler hazırlayacak, hangi bilgiler ile bir diğer disiplin çalışmalarına devam edebilecek, başlayacak, bu planlamanın yapılabileceği bir ortam, bir şablon hazırladık ve bu çalışmayı da sunduk. Aslında aşamalar ve gereksinimler ile ilgili bu çalışmaların tamamlanmasından sonra bu çalışmaların hedefinin, içeriğinin daha iyi anlaşılmasını sağlamak için ve geçtiği merhalelerin, sürecin anlaşılması için bu çalışmalara süreç boyunca gelen tüm yorumları derledik ve verilen cevapları, alınan kararları, sebepleriyle detaylı anlatmaya çalıştığımız ayrı bir yayın hazırladık. Bu yayını da ben çok önemsiyorum açıkçası.
Tabii siz burada kapsamı da genişlettiniz. Sektördeki farklı paydaşlar için de bazı çalışmalar yaptınız, öyle değil mi?
Evet, bir diğer çalışmamız da aslında inşaat sektörü sayısal uygulamalara bu seviyede geçerken, sayısallaşmaya, dijitalleşmeye bu kadar bir meyil varken sektörde önemli bir paydaşımız olan malzeme üreticileri için de bir yol haritası hazırladık. Bu çalışmayı Profesör Doktor Esin Pehlevan hocamızla birlikte yüksek lisans tezi çalışması kapsamında konu hakkında çalışmaları olan öncü malzeme üreticileriyle anketler yaparak geliştirdik. Farklı ürün grupları için, farklı imalat yöntemleri kullanan malzeme üreticileri için tüm bu süreçleri önemli ölçüde göz önünde bulunduran bir rehber hazırladık ve bunu da yayınladık.
Çalışmalarda peki sence eksik bir şey kaldı mı böyle içine tam sinmeyen, oturmayan?
Bence proje geliştirme çalışma grubunda biz özgün ama aynı zamanda da gelen yorumlar ve katılım sayesinde de olgun çalışmalar yaptığımıza inanıyorum. Ancak hala sektörün yorumuna, yapıcı, iyileştirici eleştiricisine bence muhtaç bu çalışmalar, katılıma muhtaç. Bu ihtiyaç aslında hiçbir zaman da bitmeyecek. Çünkü sürekli daha iyi bir yol, daha iyi bir tarif aramalıyız diye düşünüyorum. Bu yüzden ben böyle çalışıyorum veya biz böyle çalışmıyoruz bakışı yerine sektör olarak hep birlikte nasıl çalışmalıyız anlayışıyla gelecek yorumları değerlendirmek istiyoruz. Bunlarla çalışmaları güncel tutmak istiyoruz. Bugüne kadar da çalışmalarda gerçekten çok emek var. Bu vesileyle yoğun iş temposu arasında özellikle pandemi sürecinde çevrim içi toplantılar ile bu çalışmalara destek veren herkese de ben teşekkür etmek istiyorum.
Diğer çalışma gruplarıyla koordinasyonda nasıl ilerleyeceksiniz? Ne var aklında?
Koordinasyon konusu aslında buildingSMART Türkiye'nin ilk kuruluşu aşamasında biz Türkiye için Türkçe bir rehber kitap hazırlamak, yayınlamak hedefini koymuştuk. Ve bu hedef doğrultusunda başladık zaten hepimiz çalışmalarımıza. Ve kendi çalışma grubumun, standartlar ve yayınlar çalışma grubunun, teknoloji çalışma grubunun bu konuda yaptığı çalışmaları birleştirdik. Bir ifade ve dil birlikteliği sağlamaya çalıştık ve rehber kitabımızı çok yakın zamanda yayınladık. Bu rehber kitapta ülkemizde sektörün sayısal uygulamalar için ihtiyaç duyacağı gerekli tanımları, birlikte çalışmak için yapılması gereken öncül çalışmaları derledik. Ve bu çalışmaları işverenler, yükleniciler, malzeme üreticileri gibi birçok paydaş, farklı paydaş için ve uluslararası standartlar ışığında onlarla uyumlu e, ilerletmeye çalıştık. Ve rehberin ekine de e, iyi uygulama örnekleriyle rehberi zenginleştirmeye çalıştık. Biz bilginin paylaştıkça artacağına inanıyoruz. Bu sebeple sektörde sayısal uygulamalar yapanların, öncü bilgi sahibi firmalarımızın, yöneticilerimizin, uzmanlarımızın bu rehberin en azından kendileriyle ilgili bölümlerini okumasını, mevcut uygulamalardan örnekler katmasını, yorumlar katmasını çok önemsiyorum. Çünkü uluslararası projelerde bu sayısal uygulamalar sektörde artık vazgeçilmez. Biz birbirimizle bilgi paylaşarak, birbirimizi geliştirerek sektörümüz için önemli olan yurt dışı projelerdeki etkinliğimizi koruyabileceğimiz bir seviyede kalmamız lazım. Hepimiz için yoğun bir iş temposu var. Buna rağmen bu tür çalışmalara zaman ayırmayı ve özellikle aramıza katılan, yeni katılan çalışma arkadaşlarımız, meslektaşlarımız, yani gençlerimiz için daha verimli bir çalışma ortamı gelecekte bırakmamız gerektiğine inanıyorum.
Serkan, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.